Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar on dokuz Haziran Cumartesi İstanbul Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. dokuz koşulu bir program var. iki altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik arkadaşlar. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Maiden bir koşu. üç yaşlı Araplar bin dört yüz çime çıkacaklar. on safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, gene her zaman olduğu gibi birinci ay doğumlulara önem veriyorum ben. bin üç yüz çimde bir yirmi sekiz içinde tabela dibinde tamamladı. Ben uzayan mesafe lehine diyorum. Tamerinoğlu temsilcisi arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacaktır diyorum. Hazırlıkları da binini bir dokuz, dört yüzünü yirmi yedi, son işi de altı yüzünü kırk bir, dört yüzünü yirmi altı gibi iyi bir hazırlığı var arkadaşlar. üç numaralı Güneş Kral benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Rakip hanesinde ise gene bin üç yüz çimini bir yirmi üç içinde e, üçüncülük yaptı arkadaşlar. Ben Özgünam temsilcisi gene binini bir on, dört yüzünü yirmi sekiz gibi, son işi de gene altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi altı gibi sentetik hazırlıkları var. Ben bu safkanın da çok etkili bir yarış yapıp rakip olacağını düşünüyorum. dört numaralı Güngörhan'da Gökhan Kocakaya idaresinde ciddi rakip olur arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar gene Baba Turbo, Anne Halit yavrusu çime çıktı. Tabii ben çok etkili bir yarış yapabilirim Mehmet Kaya idaresinde. Bana göre bu safkanda çok ciddi rakip olur diyorum arkadaşlar. altı numara Uzun Mehmet'te imale gelmeyecek safkanlardan biri diye düşünüyorum. Ve diğer bir öne alabileceğim safkansa arkadaşlar gene Bursa pistinde bin üç yüz çimini bir yirmi altı içinde çok iyi bir dereceyle üçüncülük yaptı. İşvan Çiçek e, idaresinde imale gelmez arkadaşlar. iki numaralı Gökbudak'ta etkili bir yarış yapacaktır. Kurtel temsilcisi bu safkanda kulvar bir çekmiş arkadaşlar. İmale gelmez. Dikkat diyorum bu safkana da. Ve son olarak da gene bin iki yüzünü bir yirmi iki içinde biraz e, yumuşak pistte ikincilik yaptı bu safkanda hayatının ilk yarışında. Ben bu koşuda da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. sekiz numaralı Bessi de arkadaşlar Balıkan temsilcisi Saadettin Poyraz idaresinde maiden yarışları seven bir jokey. Ben etkili olacağını düşünüyorum. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacak diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı şartlı dört dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre çimde koşulacak arkadaşlar. on iki safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. yedi numaralı Rumble ve beş numaralı King Chacha ekürü koşacaklar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar gene ekürü avantajıyla ben çok iyi hazırlıkları var. binini bir sıfır iki, dört yüzünü yirmi dört gibi, son işi de altı yüz otuz altı, dört yüzünü yirmi yedi. Ben yirmi dört Bayağı bir hazır diyorum arkadaşlar. Zaten bu gruptan da bana göre çok üstün bir safkan. Bir yıldır ara vermiş ama nedir bir sıkıntısı var onu da doğrusu bilmiyorum ama ben hazırlıklarını beğendim. Bu safkanın çok etkili bir yarış yapacaktır. yedi numara Ronald Ball benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Rakiphanesinde ise gene son sentetiği aldatmasın arkadaşlar. Müthiş hazırlıkları var. Yarış gidişatı da bana göre lehine iyi bir sprint gelebilir. üç numaralı Beyazıt'ta Barış Kurdu idaresinde etkili olacak safkanlardan diye düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar gene bu pistte çok iyi bir koşan safkan ara verdi ama e, uzun bir arası var ama ben gene de e, bu formda jokeyi Halis Karataş'ta çok etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. altı numaralı Prokopi, Prokopi'de çok etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Hazırlıkları da hmm, tatminkar bu safkanın. Ben bu e, Halis Karataş limanına sığınmak istiyorum arkadaşlar. Ahmet, Ahmet Çelik artık bezdirdi bizi. Kudüs'ü banko atıyoruz. Ee, bir sağdan kırbaç atıyor, bir soldan atıyor. Sanki acemi jokey gibi. Bir şeyler oldu bu Ahmet Çelik'e arkadaşlar. Ben anlayan anlam veremiyorum yani. Ben ama bu formda jokey Halis Karataş'la bu Prokopi'de etkili olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak önereceğim safkan bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün grup iki yarışı arkadaşlar, dört ve yukarı Araplar üçüncü ayakta e, bin beş yüz sentetiğe çıkacaklar. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Babalar Günü kupa koşusu arkadaşlar. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa gene son yarışında müthiş bir dereceyle kazandı bu safkan arkadaşlar. Bu pistte de bir otuz dokuz gibi iyi bir derecesi var. Sentetik pistte. Gene formda jokey Halis Karataş kulvar bir arkadaşlar. beş numara Oğuz Boylu benim ilk olarak önereceğim safkan. Gene rakiphanesinde ise son yarışını çok rahat kazandı. Bana göre çok etkili bir yarışır. İyi bir ciddi bir rakip olacaktır diye düşünüyorum. bir numaralı Baba İsmail de bu grupta bu pistte rakip olur diyorum arkadaşlar. Ve son olarak da gene son yarışını iki bin dört yüz çimde ikincilik yaptı arkadaşlar. Bu pisti seven bir safkan gene. Akın Söz'ün idaresinde iki numaralı Cevher de bu grubu yaşlı kurt olarak geride bırakabilir arkadaşlar. Dikkat bu safkana da, bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün dördüncü ayağı kısa vade sekiz dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre çimde koşulacak. yedi safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler arkadaşlar. Tabii benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa son koşularında grup üç yarışlarda birini kazandı açık üç yarışı bin dört yüz çimde bir yirmi beş içinde. Tabii sert bir grupta gene bin altı yüz arkadaşlar. Yedincilik yaptı ama ben eğer pist de değişirse, bu aralar çok değişiklikler oluyor pistlerde, daha avantaja düşeceğini düşünüyorum. Halis Karataş idaresinde bir numaralı Tivoli benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Gene rakiphanesinde ise gene bu mesafede çok etkili yarışları olan, bu pistte de gene çok iyi bir dereceye sahip bir safkan arkadaşlar. Ee, yirmi dört gün gibi iyi bir dinçliği de var. dört numaralı Golden Pass benim ilk olarak rakip hanesinde önereceğim safkan arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkansa gene uzun ara vermesinden sonra bir yarış gördü arkadaşlar. E, tabii bir otuz yedi içinde tamamladı bin altı yüzünü. Gökhan Kocakaya idaresinde yedi numaralı Pedro Pedrane de bu koşuda etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. Son olarak da gene bu eğer pist değişirse gene avantajını olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kaneko temsilcisi son yarışında çimde kazandı ama sentetik pistte daha iyi yarışları var. üç numaralı Azmantor da bana göre Saadettin Poyraz idaresinde çok etkili bir yarış yapacaktır arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün beşinci ayağı handikap on dört, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre çimde koşulacak arkadaşlar. Ve günün en zorlandığım ayağı arkadaşlar. Çok birbirine denk bir grup. Aşağıda çok böyle kilo vermiş safkanlar var. Bu koşuda ben risk almak istemiyorum ama tabii gene geniş oynayamayan arkadaşlara birkaç safkan öne alarak önerebilirim arkadaşlar. Son koşusunu kazanan iki bin yüz çimde Mehmet Kaya idaresinde iki numarada Vivaldi Rock You da bana göre etkili bir yarış yapacaktır. Diğer bir önerebileceğim safkan gene iki bin yüzün iki on bir kısa vade yedi yarışta etkili bir yarış yaptı tabela dibinde arkadaşlar. Özcan Yıldırım idaresinde altmış bir kiloya rağmen bir numara Sunday Storm'da etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Ve diğer bir çime çıkacak olan ama çok kilo verdi arkadaşlar. elli iki kilo ile koşacak Torok temsilcisi bana göre altı numara Çun'da etkili bir yarış gelebilir arkadaşlar. Son olarak da öne alabileceğim bir safkansa arkadaşlar sekiz numaralı A Moment in Time. Bu safkanda iki bin sentetiğini iki sıfır sekiz içinde tamamladı. Renk temsilcisi arkadaşlar. Anneden de Amerikan orijin elli kilo koşacak, etkili olabilir. Dikkat arkadaşlar, bu safkanların da bu koşu için tabi dediğim gibi geniş oynayanlar kapatmayı öneriyorum bu yarışı. Bu safkanlarla umarım e, dört safkanla bu koşuyu geçeriz. Umut ediyorum en azından. Ve günün son ayağı handikap on yedi dört ve yukarı Araplar bin dört yüz çimde koşulacak. on üç safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecek arkadaşlar. beş numara ve dokuz numaralı safkanlar ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. iki bin sentetikte kısa vade altı yarışta iki bin iki yirmi içinde tabela dibinde tamamladı. Bana göre Ahmet Çelik biniyordu o yarışta da. Değişen jokeyi Mehmet Kaya ile ben çok etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi formsuz bana göre Ahmet Çelik arkadaşlar. Mehmet Kaya ile etkili bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. altı numaralı Lazoğlu'm benim bankom arkadaşlar. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da kanalımıza abone olup bize destek olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Tabii kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi beni mutlu ediyor. Ben de bunun karşılığında gelen yorumlara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Videolarımı beğenerek, kanalıma abone olarak, paylaşarak, yorum yaparak desteklerinizin devamını bekliyorum arkadaşlar.
At koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.